Duru.
Duru doğru cevap.
Teşrif.
Ha? Evet.
Teşrif.
Teşrif doğru cevap.
İş kazası.
İş kazası doğru cevap.
Tartaklama.
Tartaklama doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde son finalistimizle beraberiz. Birol Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler oldu görüşmeyeli? Var mı orijinal bir şey?
Vallahi herhangi bir gelişme yok.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda, şükürler olsun.
Keyifler yerinde.
Hamdolsun. Evet.
Çok güzel. Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Abime, kardeşlerime, kızlarıma, torunum var bir tane. Çok çok afacan bir şey.
Ya Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
<laughs> 5 yaşında.
Oh maşallah. Ona da gönderiyoruz.
O da tabii.
Tabii. Adı ne?
Ekin Doruk.
Ekin Doruk. Ekin Doruk'a biz de selam gönderiyoruz.
Ekin Doruk.
Ekin Doruk dede mi diyor?
Dede diyor. <laughs> Dede diyor.
Dede diyor. Dede bizle, merak etme.
Dede diyor.
Sonra şey yaparız. Sonra konuşuruz.
Bacanak, baldız, halamın oğulları, halam falan var. Onlara da selam söylüyorum.
Ha.
Ayrıca Kocaeli Huzurevi'ndeki yaşlılarımıza selam söylüyorum.
Ay ne tatlısınız ya. Biz de selam söylüyoruz Kocaeli Huzurevi'ndeki yaşlılarımıza. Peki bugünle ilgili ne düşünüyorsunuz Birol Bey? Mahvoldular insanlar.
Vallahi arkadaşlar şanssız günlerindeydi.
Evet.
Onlar adına üzüldüm gerçekten.
Ama kendi adınıza da biraz mutlu mu oldunuz sanki?
Yok, bu şekilde olmasını istemezdim gerçekten ama.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz.
Birisinin mutsuzluğundan mutluluk çıkarmak doğru bir şey değil.
Çok güzel konuştunuz gerçekten. Keşke herkes sizin gibi düşünse. Gördüğümüz kadarıyla artık adet o değil ama elimizden geldiğince sizin dediğiniz yerde durmaya çalışıyoruz. Peki bir puan hayaliniz var mı?
Vallahi 7000'i geçmek istiyorum.
Hadi hayırlısı.
Niyetim o, bakalım.
Hadi hayırlısı. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım tabii.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bugüne göre geride kalmış zaman dilimi.
Mazi.
Mazi doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İnsan anatomisinden geldiği iddia ediliyor. Buyursunlar. Boynun ön bölümü ve bu bölümü oluşturan organlara verilen isim. Boğaz.
Ümük.
Ümük doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım. Genellikle davula eşlik eden keskin bir ses çıkaran nefesli çalgı.
Zurna.
Zurna doğru cevap. Yine beş harfli İtalyanca kökenli bir kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Samimi konuşmalarda anladın mı anlamında kullanılan İtalyanca kökenli bir söz.
Harf alayım.
Harf aldık.
P.
Kapış.
Kapış doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Edebiyatta ve müzikte yazanı, yapanı, söyleyeni bilinmeyen anlamına gelen bir sözcük.
Anonim. Anonim.
Anonim doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Uzun saplı, sivri demir uçlu bir ilkel silah.
Mızrak.
Mızrak doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Arapça ve Farsça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Hak ve hukuka uygun bir biçimde, hakça anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Verelim efendim. D.
Adalet.
Değil.
Harf alayım.
Aldık efendim. İ.
Adilane.
Adilane doğru cevap. Birol Bey, yarışmanın tam ortasındayız. Şu an 3400 puanımız var. 2 dakika 59 saniye süremiz var. Alabileceğimiz 36 tane harf var. Her şey yolunda görünüyor. Heyecanlanıp stres yapmazsanız sanırım yırtacağız. Hayırlısı.
Bakalım hayırlısı, evet.
Göreceğiz. 7 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Tedavi için uygulanan ilacın sebep olduğu olumsuz tesir.
Yan etki.
Yan etki doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sormuşuz. Parlaklığını kaybetme. Donuk duruma gelme.
Matlaşma.
Matlaşma doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Havadaki su buharının yüzde olarak değeri.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. O güzel yerden geldi. Havadaki su buharı nedir?
Nem.
Heh.
Nem oranı.
Nem oranı doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Birikerek artan, birikimli şekilde çoğalan anlamında kullanılan bir terim.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ü.
Harf alayım.
Aldık efendim. F.
Harf alayım.
Aldık efendim. L.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T.
Kümülatif.
Kümülatif doğru cevap. 9 harflerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım soruya. Gerçeklikten uzak, düşsel bir ortamı ifade eden bir söz.
Hayal alemi.
Değil ama çok yakın.
Hayal dünyası.
Hayır.
Harf alayım.
Diğeri daha yakındı. Buyursunlar.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. İlk söylediğiniz neydi?
Hayal.
Hayır. Tamamını söylediniz ya.
Alemi.
Heh. İkinci gelen harf çok güzel yerden geldi.
Alemi ikincisi.
Olabilir.
Dünya alemi.
Değil. Fazla harf oluyor öyle olursa.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Al işte nereden geldi? Bu yapay zekayı var ya.
Rüya alemi.
Rüya alemi doğru cevap. Efendim 10 harflilere geldik. İki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz ilk önce. Gelsin bakalım. Bir kişinin kendi davranışları üzerinde yönelttiği yargı.
Öz eleştiri.
Öz eleştiri doğru cevap. Son soru Birol Bey. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Karşılıksız bir şekilde bolca vermek, dağıtmak. Harf alabilirsiniz.
Savurmak gibi mi?
Değil.
Harf alalım.
Aldık.
Harf alayım. Harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. S. Alın ya.
Bir harf daha alayım.
Rahatız ya. İ.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Son, zaten mastardı. Sonu boş verin.
Bir harf daha alayım.
Aldık, bir tane daha aldık ya.
Etmek, ne etmek?
Bolca vermek.
Sebil etmek.
Ne?
Sebil etmek.
Sebil etmek doğru cevap. Birol Bey çok tebrik ediyorum. 8100 puan topladınız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten şeytanın bacağını kırmak size nasip oldu.
<laughs> Evet maalesef.
Harika yarıştınız.
Sağ olun.
Beraber ay finaline gideceğiz.
İnşallah.
Diğer yarışmacılarımız da ama gerçekten çok eğlenceli turlar yaşadılar. Onları da bir alkışlayalım rica ediyorum.